Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nehir.
Ben de Derin.
Bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekeceğiz. Derin de ben de çok heyecanlıyız. Benim çantam, hemen göstereyim. Beyaz renkli. Yazlık bir çanta seçtim özellikle. Derincim sen de göster kendi çantanı. O da Derin'in küçük pembe tatlı çantası.
Bu da pullu bir çanta.
Eğer hepiniz hazırsanız Derin'in çantasıyla başlayalım. Sonra da benim çantamı yapacağız. Şimdi arkadaşlar Derin'in çantasıyla başlıyoruz. Burada Derin'in çantası olduğu için Derin daha sık konuşacak. Ben de tabii ki ona eşlik edeceğim. Derincim başlayalım.
Tamam, şimdi
Önce çantanın dışından bahsedelim. Çanta
böyle çanta böyle lol bebek var böyle pulu. İstersen gri, istersen böyle gri, istersen de pembe de yapabilirsin.
aynen böyle bir çift pullu.
Kulağı da var böyle.
Aynen tavşan şeyli ve küçük şurada bir pomponu bulunmaktadır. Tamam, şimdi Derin çantanın içini tanıtsın.
Evet. Açayım bir.
Aç bakalım.
Açayım.
Vallahi ben de bilmiyorum içinde ne olduğunu. Ben de sizle beraber göreceğim Derin'in içini.
Şimdi ilk olarak şimdi çektim. Şimdi kolonya böyle çok kullanıldığı için çantamda bulunmaktadır.
Bu aralar evet. Şöyle kenarımıza alalım kolonyayı. Ve buradan ne çıkıyor? <laughs> Maske.
Şimdi de maskemiz kullandığımız için dışarı çıktığımızda.
Temizlik kısımları çıktı, kolonya ve maske. <laughs>
Şimdi şöyle koyalım.
Sonra aa, bu ne ya kocaman? Aa.
Şimdi cüzdanım içinde.
Çok güzel.
Şimdi güneş gözlüğüm.
Oo, güneş gözlüğü var. Vay, ne kadar çok şey koyuyormuş çantasına. Haberim yok biliyor musunuz? Benden hep gizliyor. Hadi bakalım. <laughs>
Şimdi peçete unutmamamız lazım.
Şu ne ya?
Toka.
Oo, toka saçını toplattığı.
Belki gerekir diye diyorum. Ablam da bazen tutturuyor hep.
<laughs>
Saç bandımız.
Wow, saçla ilgili ne kadar çok şey alınmış.
Bazen gerekiyor böyle. Annem öyle şeyler diyor.
Şöyle koydu kenara. Süper.
Bu da tarak ve aynamız böyle. Ayna.
Aynalı tarak.
Evet.
Göründü değil mi? Tamam. İyi ama bir tane daha bir şey var. O ne ya?
Heh.
Aa, krem.
Şimdi de kremimiz.
Neyle o bakayım? Rapunzel. Pembe. Bende de var. Benimkini göreceksiniz ama. Benimki Rapunzel değil. Pembe değil benimki. Neyse.
Evet, Derin'inkini tanıttık ve çok güzel şeyler çıktı Derin'in çantasından. Ben de çok beğendim. Şimdi benimkini tanıtacağız.
Hiç ne koyduğunu bilmiyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç benden de gizliyor, ben gizleyince.
<laughs> Sen kopyacı mısın? Evet arkadaşlar, şimdi benimkini tanıtacağız. Derin'inki çok keyifliydi. Bakalım benimki nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sıra benim çantamda. Benim çantamda göstermiştim başta zaten, beyaz renkli.
Ve şurada süsleri var.
Böyle süsleri var. Böyle yazın çok sevdiğim, kullandığım çantalardan biri. Tabii kışın siyah tercih ediyorum genelde. Kıyafetlerime siyah uyduruyorum. Fakat artık havalar da güzelleşiyor. Sizlere beyaz çantamı göstermek istedim. O zaman hemen içine bakalım ne çıkacak içinden. <laughs> Önce şu çantamın arkasında şöyle bir bölüm var. Buraya telefon da koyuyorum ve şimdi de maske çıkıyor. Bir tane maske.
Oo, maske! Benim gibi koydu.
Tabii ki herkes maske kullandığı için maskemi şöyle kenara ben de dediğim gibi koyuyorum. Şimdi hemen içini açalım. İçinden
Oo, kolonya.
kolonya çıkıyor. Şöyle fıslayalım. Oo, güzel, temiz. Evet ve şimdi de tarak çıkıyor şöyle iki türlü. Ben bu tarak çantalarıma çok koyduğum bir tarak. Şöyle böyle dışarıda olur, saçını taraman gerekir, karış bir şey olur. Her zaman bulunduruyorum.
Bence de çok iyi bir fikir.
Şöyle. Bu da benim de aynı Derin'inkinin aynısından bir kremim bulunmakta. Şöyle göstereyim, mavi renkli. Benim de çok güzel kokuyor. Kokusunu şu anda size gösteremiyorum ama göstermeyi çok isterdim. Çok güzel kokuyor. Koydum. Benim de cüzdanım. Böyle küçük bir cüzdan. Aslında bir tane daha var. Bu çanta çok büyük bir çanta olmadığı için bunu koyuyorum bu çantaya. Küçük böyle tatlı bir cüzdan. Ve benim de bir tane aynam var. Küçük gerçi. Gerçi artık telefonun kamerasından da bakıyorsun ama ben öyle koyuyorum işte, bulunduruyorum.
Evet, bulundurmak lazım böyle gerekli eşyaları. Telefonun şarjı biter, bir şey olur diye mesela.
<laughs> Telefonun şarjı <laughs> çok güzel gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, benim de peçetem var yine. Derin'inki gibi. Ve son olarak güneş gözlüğüm de burada. Şöyle göstereyim. Böyle koyalım. Evet, çantamın içindekiler bakayım. Bitti. Ama şöyle çantamın içini size göstereyim. Şurada bir fermuar var. Ve şurada da böyle bir bölüm var. Arkasını zaten göstermiştim. Böyle olduğunu. Güzel, çok kullanışlı bir çanta. Yani yazın çok rahat kullanabildiğim çantalardan biri böyle. Çapraz takılıyor çantamız. Çapraz takılıyor. Yazın çok güzel kullanılabilir. Evet, benim çantamı da tanıttık.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çantamda ne var videosu yaptık. Derin'in çantası tanıttık önce. Çok güzel şeyler çıktı. Sonra benim çantamı tanıttık. Size gösterdik çantalarımızı ve hepimiz çok eğlendik. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.